Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kötülüğü yani size yapılabilecek olan kötülükleri deft etme yöntemini anlatıyorum. Bu nedir? Size bir kötülük yapacaksa o kötülük ona geri dönmesini sağlar. Bu hazırladığımız kağıda şu an çizdiğim yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve bu hazırladığımız kağıdı çantanızda taşıyın. Sürekli yanınızda olsun. 20-25 gün içinde size kimsenin kötülük yapamayacağını göreceksiniz. Aynı zamanda bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Ücretsiz yıldızlarma bakımı yapıyorum oradan gelen herkese. Tek yapmanız gereken beni Ercüment Hocam kanalında takip etmeniz. Kendinize iyi bakın Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün size nasibinizin açılması için bir işlem anlatacağım. Bu işlem nasibinizin açılmasını sağlıyor ve her türlü sorun probleminizin ortadan kalkmasını da sağlayacaktır. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz. Tabii ki ekran görüntüsü yapıyorsunuz telefonda. 20-25 günlük bir süreçte bütün sorunun problemin ortadan kalktığını göreceksinizdir. Eğer ki üzerinizde sıkıntı ya da problem olduğunu düşünüyorsanız bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşırsanız ücretsiz yıldızlarma bakımı yapıyorum. Siz de bu ücretsiz yıldızlarma bakımını yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Sizlere de ayrıntılı şekilde bakım yapalım. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar, ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim, bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerimin bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz. Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu DM'den soruyorsunuz. Allah'a emanet olun.